Lezzeti ve büyüklüğüyle tescillenen Bursa'nın siyah incisi için hasat yapılıyor. Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç da Bursa'nın siyah incirinin hasadına katıldı.
Bursa'mızın inciri olmakla birlikte bunun tabii en iyisi Mudanya'da çıkıyor. Çiftçimizin sorunları aynı şekilde incir konusunda da geçerli. Girdilerin yüksekliği, işçiliklerin çok yüksek olması maalesef buralarda verimlilikten ve karlılıktan uzak tutuyor.
Tabii bu ürün yetişirken e, bizim çok büyük sıkıntılarımız oluyor. İşçi maliyetlerimiz, girdi maliyetlerimiz çok yüksek olması nedeniyle e, bazen üretim yaparken zorluklar çekiyoruz. Bu zorlukların en büyüklerinden biri bizim için e, depo, depolama.
Üreticilerle birlikte incir toplayan Başkan Deniz Dalgıç, iki yeni yatırımla Mudanya lezzetlerini yılın her mevsimi tüketicilerle buluşturacaklarını açıkladı.
Çok çeşitli amaçlarla kullanılabiliyor. E, Bu konuda da bizler de Mudanya Belediyesi olarak çiftçimize, üreticimize destek olmak üzere bazı yatırımlar yapıyoruz. Çok kısa bir sürede e, büyük ihtimalle bir e, soğuk hava deposunu e, hemen hayata geçireceğiz. Aynı zamanda da bunun yanında bir e, soğuk kurutma tesisi kurmak istiyoruz. Böylelikle inciri sadece yaş bir e, meyve olarak tüketilmesinden ziyade yıl boyunca tüketilebilecek kurutulmuş bir gıda olarak da tüketilmesini sağlayacağız.